Arkadaşlar, bugün size çok ilginç bir ağaçtan ve meyvesinden bahsedeceğim. Özellikle kafeinsiz kahve arayanlara ve farklı tatları merak edenlerin dikkatini çekebilir. Menengiç ağacı. Anadolu'nun hemen her yerinde, özellikle Ege, Güneydoğu'da ve Akdeniz'de kendiliğinden yetişiyor. Aslında yabani bir fıstık türü diyebiliriz. En bilinen özelliği, tohumlarından yapılan menengiç kahvesi. Normal kahvede kafein var ama menengiç kahvesi tamamen doğal ve kafeinsiz. Bu yüzden kalp çarpıntısı yapmıyor. Meyveleri küçük yeşil toplar gibi, olgunlaştıkça mor ve siyaha dönüyor. Yağ sabun yapımında, kozmetikte ve hatta bazı ilaçlarda bile kullanılıyor. Menengiç ağacı aynı zamanda doğayı da besliyor. Kuşlar, böcekler bu ağacı çok seviyor. Yani hem bize şifa hem de doğaya can. Kısacası menengiç, Anadolu'nun gizli hazinelerinden biri. Bir gün yolunuz düşerse mutlaka menengiç kahvesini deneyin. Farkı hemen hissedeceksiniz. Daha fazla içerik için sayfayı takip etmeyi, gönderileri beğenmeyi ve kaydetmeyi, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın.